Şimdi sizlerle isimden gördüğünüz üzere Paskalya yumurta yapımı yapacağız. Böyle. Burada da boyalar var yanında. Böyle. Böyle arkadaşlar boyalar var. Şimdi Paskalya yumurtası yapacağız. Ama kırılır diye o kadar korkuyorum ki. Neyse hemen geçelim. Burada kahverengi olması lazım. Bakalım bakalım bakalım. Var mı? Var galiba, bakayım. Varmış. Şimdi gözünü yapacağız. İçi de dolu bu arada. Çok ağır. Ya çok tatlı. İlk defa böyle yapıyorum Paskalya yumurta yapımını. Hatta ilk Paskalya yapımını da bir video ile yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı alıyorum. Böyle ağzını yapacağım. Böyle. Şurayı biraz daha kalınlaştırayım. Pembe gibi duruyor ama kırmızı. Acaba kamerada şu an nasıl duruyor bakayım bir. Evet, çok tatlı. Evet. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yani alttan abone olun. Şimdi yeşile boyayalım. Ya da dur dur. Öyle yapmayalım. Hop. Kalemin kapağı çıktı. Nereden çıktı nereden? Dur bir yerden kalemin kapağı çıktı. Neyse sonra tıklarız. Arkadan da ses zor zor dilerim. Şimdi şurada kod var, hemen onu yukarı alayım ben. Evet böyle. Böyle çizik atıyorum ve boyuyorum. Çünkü Paskalya dediğin böyle olur. Şimdi içinde yumurta nasıl <laughs> şey yapıyordur, dönüyordur, dönüyordur.
İlk defa Paskalya yumurtası yapıyorum. De bu hemen kurumuyor arkadaşlar. Beklememiz lazım. Evet, devam ediyoruz. Ben biraz boyadım. Arkadaşlar başka böyle Paskalya yumurtası yapayım mı isterseniz, ama bu suratlı Paskalya, diğerine de suratsız renkli renkli yaparım. Bu da renkli renkli olacak ama arkadaşlar bir de arkadan ses gelirse özür dilerim. Ben hep elimle götürüyorum renklerini ama ya. Keşke şimdi yumurta tutacağı olsa. <laughs> Ama nerede? Daha teknoloji öyle değişmedi. Evet. Böyle. Buraları da böyle. Ellerim de biraz renk kattı. Şöyle koyayım, biraz kurusun. Kuruduktan sonra ben geliyorum. 5 dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi biraz üfleyeceğim. Arkadaşlar üfledim. Şimdi ise turuncuyla boyayacağım azıcık. Evet arkadaşlar. İçinde yumurta <laughs> nasıl oluyordur ben şimdi bilmiyorum. Ama çok eğlenceli oluyor ya. Bu arada şu an yaptığımı annem bilmiyor. Bakalım videodan sonra öğrenecek. Bakalım ne tepki verecek. Onu çekmeyeceğim nasıl tepki verdiğini. Çünkü yüz göstermek yasak. Yani YouTube'da değil. YouTube'da yüzünü atamıyorum. Öyle YouTube'a atamıyorum yüzünü. Ben bir kere denemiştim, olmadı.
Evet, boyuyorum. Olmadı ama yine de ne yapayım ya. Olduğu kadar artık kahverengi alayım. Aa, burada siyah varmış. Şimdi buraya biraz çizikler atsak nasıl olur? Aa, 40 sembolü yapayım mı? Şöyle. Başka çatlaklar da yapayım. Ben çok beğendim yani yumurtamı. Utanıyor galiba <laughs> biraz. YouTube'a çıkmayın. Ay, elim. Bakın çok tatlı. Arkadaşlar benim videom bu kadar diyeceğim. Beğenmişsinizdir. Bay bay. Ay dur. Bay bay.